Ama Gülen'in hakkını yemeyelim. Çok orijinal bir ufku da var. Yani hiçbir İslami cemaatte olmayan, e, devletin içinde kadrolaşarak e, bazı amaçlara ulaşmak. Hani kimisi için menfidir, kimisi için müsbettir bu amaç ama e, işte adliyede, mülkiyedeki arkadaşlarımız e, istikbalde o ünitelerdeki garantimizdir diye bir çok ünlü e, konuşması da var. Hani o doksan dokuz yılında medyada yer almış olan konuşma. Bu ufuk hiçbir dini cemaatte yoktur yani Türkiye'de.
Ama bu ufuk mu işte Hilal Hanım? Ben de geçen e, yani size misafir olduğum programda hatırladım.
Evet.
Orada vurguladığım bir şey vardı.
Hı hı.
En önemli farklardan biri. Şimdi Gülen'e baktığımızda orada işte Latif abi dediği o maddi mülkiyet, ülkeye hakim olma, siyasete hakim olma, topluma hakim olma. Bak maddi mülkiyet çabası var. Ne demiştik? Bediüzzaman'da ise ne görüyoruz? İlke.
Hı hı.
Bence o ufku göstermiyor. Yani maddi olarak bir şeye sahip olma, yani somut üzerinden ilerleme bilakis ufuksuzluğu, bilakis entelektüel e, zafiyeti gösteriyor. Bence yani somut üzerinden ilerleyebilme ve ilke üzerinden ilerleyebilme bence şey asıl e, ufuk ve vizyon göstergesi. Bence bu bir şey ufuk değil, e, ilkesizliği getiren bir ufuksuzluk e, olarak şahsen e, benim e, nazarıma çarpıyor.
Hı hı. Yani bugün bugün bir yerde kitlenen, duvara toslayan bir ufuk olduğu kesin.
Bilmiyorum, hani Latif abiden önce ben araya girmiş gibi oldum ama.
Yani gördüğümüz kadarıyla da.
İşte zaten o ikazımızın esas şeysi o.
Hı hı.
Mesela ben onlara şunu söyledim devamlı. Bu dikey büyüme nereye gidiyor? Biliyorsunuz işte askeriyede, emniyette, bürokraside gidiyorsunuz. Bu dikey büyüme devletle toslayacak bir gün.
Hı.
Bakın bu gidiş onu gösteriyor. Şimdi bu arayı şeyi nasıl kapatacaksınız? Ya siyasal bir yapılanmaya gireceksiniz ki o bürokrasiyi kendinize bağladığınız zaman bu meşru bir zemin olsun. Bunu yapamazsanız hep illegal yolla yapacaksınız bunu. Dıştan müdahalelerle yapacaksınız.
Siz yani bu uyarıyı yapıyordunuz o
Tabii tabii söylediğim
Şimdi
zaman da hep.
şeyler bunlar.
bu arada ben e, Latif abi belki hatırlarsınız, belki hatırlamazsınız bilmiyorum ama benim için çok öğretici. Ben bu hafta öğrendim. Hafta sonu e, Ege'den gene bir öğretmen abim, benden dört beş yaş büyük bir abimiz e, dedi ki ben e, yetmişli yılların ortasında e, İzmir'de, lisede, liseyi İzmir'de okuyordum. Ve Mersin'li tarafında bir dershaneniz varmış galiba Latif abi.
Benim dershane.
Öyle mi? E, Mersin'de o zaman İzmir garajının işte otogarın olduğu yer, oraya yakın e, diyor bir işte dershane vardı. Ben oraya giderdim ara sıra. E, Latif abi e, diyor o zaman or, oradaydı ve bir gün dedi şöyle bir konuşma olduğunu hatırlıyorum. Orada başka işte gene talebeler var. E, Hoca Efendi'nin e, yakınında. E, tabi o zaman küçük bir cemaat zaten. Yapı olarak e, evet yetmiş dört yetmiş beş herhalde değil mi Latif abi?
Bizim talebelik yıllarımızda.
E, dedi şöyle bir şey konuşuluyordu. Hoca Efendi dedi ki diye aktardı dedi oradaki diğer talebeler şunu demiş. Ben bir öğretmen olsam Ve e, sınıfımda bir komünist e, çocuk olsa, öğrenci olsa ben onu e, kırık not veririm. Ona hatta elimden gelse sıfır veririm ki e, muvaffak olamaz, başarılı olamaz e, dedi diyor. E, aktardılar arkadaşlar ve bu işte bir ufuk, e, bir öngörü ve bir tehlikeyi önleme gibi adeta takdir edilerek o zaman diyor Latif abi dedi ki olur mu öyle şey diye itiraz etti diyor. Ve dedi ki diyor, ya bu bir haksızlık. Böyle bir haksızlık yapılır mı? Bilakis ben öğretmen olsam o sınıfta ben o çocuğun hakkını özellikle gözetirim ki o komünist çocuk şunu bilsin. Bak dindar bir öğretmen var fakat haksızlık yapmıyor. Böylece bunu bilirse belki ben ona şey, yani dini anlatma noktasında kalbi yumuşamış olacağı için, mümin de ilkeliliği gördüğü için ben ona dini anlatma noktası bir, bir imkan yakalarım. Diyor ben diyor şimdi Latif abi dedi telefon şey televizyonlarda dinlerken dedi otuz kırk sene sonra işte o hadiseyi hatırladım dedi ve şunu düşündüm. Aslında dedi yetmişlerin ortasında zaten çatallaşmış iki e, yani yaklaşım iki ufuk zaten varmış, zaten boy vermiş bir şey.
Evet.
Yani biri oradan bugün buraya geliyor, öbürü de yolunu ayırıyor diye.
Evet.
Bana manidar geldi. Yani sanki o yetmişlerdeki bu hadise yani kırk yıllık süreci de anlatıyor diye düşünüyorum.
Hı hı.